Erzurum İl Jandarma Komutanlığı'nın hedefinde bu kez siber dolandırıcılar vardı. Sosyal medya hesapları üzerinden sahte ilan yayınlayan şebekeye darbe indirildi. Erzurum İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce takipli siber faaliyet operasyonu düzenlendi. Sosyal medya üzerinden sahte ilanlar yayımlayarak vatandaşları dolandıran 18 şüpheli şahıs hakkında kapsamlı soruşturma yürütüldü. Şüphelilerin banka hesap hareketlerinde 16.000 TL, ayrıca kripto varlık hesaplarında 130.000 TL olmak üzere toplam 146.000 TL tutarında işlem gerçekleştirdikleri tespit edildi. Gaziantep, Mersin, Bursa ve Ankara illerinde eş zamanlı operasyonun düğmesine basıldı. Karayazı Cumhuriyet Başsavcılığınca bilişim sistemlerini kullanmak suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçunu işledikleri tespit edilen 7 şüpheli şahıs adli işlemlerinin tamamlanmasının ardından cezaevine gönderildi. Bir kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.